Kalmak için avlanmak zorundadır.
Şimdi bir şeyler diktim işte. İyi pazarlar olsun İzmir'den herkese. Bir şeyler diktim ben. Şimdi şey yapıyorum. İp sarıyorum.
Sadece 50 yıl önce burası ıssız bir yaban alanıydı.
İşte tasarımlar yapıyorum, örgü yapıyorum, boyama yapıyorum, süslemeler yapıyorum, incik boncuk yapıyorum.
Bu sonbahardan sonra büyük antilop sürüleri bölgeye
Ne yapalım? Pandemi döneminde iş yok, güç yok. Böyle işte zaman değerlendiriyoruz. Ben de kedimi çekiyorum bak şimdi.
Günümüzde bir leopar vahşi bir hayvan bulmak için epey yol gitmek zorunda.
Böyle sarıyorum. Sarıyorum da nasıl çekeceğim böyle elimde? Üf. Çekebileceğim kadar çekeyim.
Bu leoparlar çiftlik hayvanlarını avlayıp hale gelmiştir.
Ya almadık bir tutaç. Of ya, sinirlerim bozuldu.
Ama çobanlar koyun ve keçilerini genelde leopar inlerinin önüne götürür.
Evet, böyle sarıyorum.
Yağışlı mevsimden sonra besince zengin bitkileri koyunların gördüğünü bile
Yumakla oynuyor. Bu evin felaketi bu. Evin şeyi, maskotu her şeye bir şey yapıyor. El atıyor. Püsküllere, kaşıklara, inciğime, boncuğuma, çamaşırlara, mandallara, her şeye bir saldırıyor.
Bu genç leopar bir fırsat bekliyor. Çobanlar yakındaysa saldırmayacaktır.
İtme, ölürüm ben ona.
Ancak keçiler korkaklardı, kayboldu.
Al senin oyuncağın bu. Bu püskülde yaptım. Al. <laughs>
Çobanların unuttuğu her keçi ölüm tehlikesiyle karşı karşıya.
Yerim kız seni. Kız Ayşe, ölürüm ben sana. Ölürüm, ölürüm, ölürüm. Benim canımın şenliği, ölürüm ben size.
Leopar hayvanın oymaklı sesini çok uzaktan bile duyabilir.
Laf diyenlerim. Laf diyenlere var ya. Hep porsuttun yavrum.
Uzaktan kumandalı kameralar gececil avlar.
Size kimse laf söylemesin. Hepinizi Allah korusun. Allah hep nasibinizi versin. Dışarıdaki kedileri de korusun. Bu kabililik, kabililik, kabililik. İşte yerim bu çok felaket. İki tane kardeşi öldü. Bir huysuz, bir sevimli. Al bunu kız. <laughs> Ölürüm bunu ben. Tamam artık. Tamam, hadi kapatıyorum.
Hindistan'ın diğer kısımlarında yerli halk besi.